67. Hadis-i şerif. Şeddat bin el-Had anlatıyor. Bir bedevi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine geldi. Ona iman ve ittiba etti. Sonra da dedi ki, ben memleketimden ayrılıp buraya yerleşeceğim, seninle beraber oturacağım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onu bakması için ashabından birisine teslim etti. Daha sonra bir savaş oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşmandan esirler aldı ve esirleri taksim etti. O bedeviye düşeni de ayırdı ve onun hissesine düşenini de o ashaba teslim etti. O ise ashabın hayvanlarını otlatıyordu. Eve gelince sahabi ona hissesini düşen esiri verdi. Bedevi dedi ki, nedir bu diye sordu. O ashab da ona cevap verdi. Dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sana ayırdığı hisse. Bedevi hissesine düşen esiri alıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine getirdi ve bu nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de bunu da sana ayırdım buyurdu. Bedevi, ben ganimet almak için sana tabi olmadım. Fakat buraya eliyle boğazına işaret ederek ok atılarak ölmek ve bunun neticesinde cennete girmek üzere sana tabi oldum dedi. Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ona, Allah için doğru söylüyorsan Allah seni doğrulayacaktır dedi. Çok zaman geçmeden düşmanla savaşa tutuştular. İşaret ettiği yere ok isabet etmiş olduğu halde onun naaşını taşıyarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine getirdiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bu o kimse midir diye sordu. Ashab da evet dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Allah'a doğru söyledi. Allah da onun doğruluğunu ortaya çıkardı buyurdu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu kendi cübbesi ile kefenledi. Bu hadis-i şerifi Nesai nakletmiş. Bu hadis-i şerifte Bir sahabenin kerameti söz konusu. Ve bu hadiste kerametin ispatı var. Ve sahabenin değişik zamanlarda böyle değişik kerametleri görülmüş. İşte bunlardan birisini Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretlerinin orada ordu İran Savaşı'ndayken ordu komutanına hutbeden bağırıp cebele, dağa diye hitap etmesi ve ordu komutanın ve oradaki askerlerin bunu duyması ve sonra onların Medine-i Münevvere'ye geldiklerinde bunu teyit etmeleri gibi. O yüzden keramet haktır. Biz kerametin hak olduğuna iman eder ve inanırız. Nasıl peygamberlerde mucizeler var ise Allah dostlarında, Allah'ın velilerinde de kerametler görülmüş. O salih müminler o normalde keramet ile Cenab-ı Hak tarafından desteklenmiş.